Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet, şimdi şu şekilde bir bakalım. İnşallah bütün içinizdeki sıkıntıları atarsınız. Hayatınızın orta yerinde öyle birisi var ki böyle allamış pullamış bir kenara koymuşsunuz. Onun bütün yüklerini de üstünüze almışsınız. Ha, niye bu kadar emek, niye bu kadar çabalama bilmiyorum ama inşallah o kişiyle ilgili böyle emeklerinizin karşılığını alırsınız. Çünkü arkada duran, geçmişte duran, uzun süredir olan bir kişi gibi gözüküyor bu. O şekilde söyleyeyim. Hmm, şimdi bakın. Ben birisini seviyorum ama o da beni seviyor mu? Çünkü bakın burada kafanda kalp işareti var, arkası dönük birisi var. Yani bana karşı duyguları var mı hala? Beni seviyor mu? Benden vazgeçer mi? Hayır, burada e, şöyle söyleyeyim. Arkasına dönmüş ama sanki daha önce de yaşadınız mı böyle bir şey bununla bilmiyorum ama bu kişiden e, bir zarar gelmez. Ama dönerse de hayır gelir mi onu bilmiyorum. Ama e, buradaki hani temiz kalp bana dönebileceğini söylüyor. Sanki bu insan sizin nasibiniz, kısmetinizmiş gibi gözüküyor. Evet, alacağınız haberler var. Sanki böyle dört gözle bir haberi bekliyorsunuz. Bu alacağınız haber böyle iki katmanlı gelecek. Yani ikili bir vakitte mi geliyor yoksa iki kişiden mi alacağınız bir haber var bilmiyorum ama bu alacağınız haberi çok yakın zamanda alacaksınız. Birine karşı öyle nefretiniz var ki böyle çakıl çakıl olmuş önünüz yüreğiniz, anladınız mı? Onu çok büyük böyle bir suçluyorsun bir şey için. Sanki böyle sana zarar değil de kalbine, yüreğine, ne bileyim maddiyatına, evladına hani böyle öyle bir nefret ve kin dolmuşsunuz ki yani e, ölse öldüğünü duysan üzülmezsin. O kadar böyle bir kin ve nefret e, duruyor burada. İnşallah o kalbinizdeki yükler hafifler. Çünkü e, bilmiyorum, ona karşı böyle içinizde öfke ve nefret sizi hasta edebilir. E, dikkat edin. Uzaktan onu gözlüyorsunuz. Yapacaklarını gözlüyorsunuz. Hani o gül olup düşse diken olup batacak gibi geliyor size sanki. Öyle bir nefretiniz yükselmiş ona karşı.
Allah Allah. Yani benden uzak olsun ne hali varsa diyebilirsiniz ama sanki bunun bir e, ceza almasını, sanki bunun bir hak ettiğini görmesini, sanki ilahi adaletin işlemesini istediğiniz bir e, kişi gibi bu. Hani bu nefret bu şekilde gibi ve bir horoz var burada. Horoz güzel haberdir, sesli haberdir. Güzel ve sesli bir haber alacaksınız. Ee, böyle bir paket var. Şöyle bir paket, bir paket de bir para girişi olacak hanenize. Bir pakette ama zarf olabilir, paket olabilir. Bir paketle gelecek. Bu para sizi gerçekten çok mutlu edecek. Belki uzun süredir satamadığınız bir şey ya da bir mirastır. Ee, bilmiyorum ya da bir bankaya başvuru yapmışsındır. Her şeyi toparlayayım diye belki o gelecek paket şeklinde seni inanılmaz rahatlatacak. Evet, şimdi burada sürekli bir borç ödeme hali içinde gibisin. Bunalmışsın, sıkılmışsın. Yani böyle diğer diğer kaçsam diyorsun. Öyle bir bunalmışsın. Her şeyi birbirine eklemeye çalışıyor gibisin. Ama bu arada da İnsanlardan da uzaklaşmışsın. Bir uzaklaşma var. Herkesten uzaklaşmışsın. Belki çalan telefonları bile açmak istemiyorsun. O kadar uzaklaşmışsın böyle. Kendini böyle dinleme ve ruh halini dinleme içerisi içindesin. Yani bir çıkmaz gibi sanıyorsun onu ama bak yukarıda gördüğüm şeylerde bir şekilde bunu halledeceksin. Kendine bu kadar eziyet etmene gerek yok. Yani bir şekilde halledeceksin. Durup durup ağlayan birisi var. Yani burada ben bunu hak etmedim diyen birisi var gibi. Sanki gözyaşı bir duruyor bir akıyor, bir duruyor bir akıyor. Hani gözümdeki yaşım kurudu, göz pınarlarım kurudu diyorsun adeta. Yani e, bu şekilde e, görüyorum. Belki büyük bir üzüntü yaşadın. Belki büyük bir üzüntü atlatıyorsun. Bununla da ilgili olabilir. Ama geçmeyecek acı yok gibidir derim. Ama e, illaki unutulmayacak şeyler vardır. Ama bunu da zamanla aşacak gibi görünüyorsun. Evet, şimdi böyle çocukların arasında kalmış bir kişi, çocuklar var. Artık evlatların mı bilemiyorum. Sanki böyle arada kalmışsın. Hani böyle birini tutuyor gibisin. Hani birine dur, birine sus, bu şekilde hani ortada kalmışsın. Belki ona diyorsun sen dur oğlum kızım, o diyor ki onu tutuyorum. Ona diyorum belki sen dur oğlum kızım, onu tutuyorsun. Yani bu şekilde seni bir arada bırakmışlıklar var. Bir de bir kişinin böyle inanılmaz böyle bir gerçek yüzüyle karşı karşıya kalacaksın. Ya bu benim dostum muydu, düşmanım mıydı dediğin noktaya getirecek seni. Onu canım kanım demişsin, bak sevmişsin de.
Hanenin içinde, yuvanın içinde, belki akrabaların içinde ama onun öyle bir yüzüyle karşılaşmışsın ki hani böyle lanet olsun benim hayatımda böyle bir insan olmasa da olur dediğin nokta. Yani aynı yere bir daha girmek bile istemiyorsun, gelmek bile istemiyorsun ama hayatta insan bazı şeylere demek ki mecbur kalıyor. Çünkü yine aynı yere giriliyor. Ama bak, öyle insanlar hakkında öyle bir haber alacaksın ki ben her zaman derim. Ne oh de ne vah de, o hak etmişliğini bir şekilde bulacak gibi. Evet. Şimdi burada öyle bir duvara yaslanmışsın ki bir destek alacaksın. Yani ya ben artık yürütemiyorum, yıkılıyorum, bitiyorum, dayanamıyorum, halledemiyorum dediğin noktada öyle bir destek alacaksın, sırtını öyle birine yaslayacaksın ki ya biri de benim için bir şeyler düşünüyormuş ya. Artık ben de her şeyi düşünmeme gerek yokmuş böyle dediğin bir sırtını dayayacağın bir insanla karşı karşıya geleceksin. Ha ben şimdi burada belki kalbin boş, sevdiğin bir insan, bu da olabilir. Ya da gitmiş bir insanın geri dönmesi, bu da olabilir. Ya da öyle bir insan vardır ki ben sana yardımcı olacağım, ben sana destek olacağım diyen birisi de olabilir bu. Yani sırtını yaslayacağım ve oh be benim için de gerçekten bu hayatta birisi bir şeyler yapıyormuş dediğim bir şey. E, valla şöyle söyleyeyim. Burada güçlü duruyorsun. Güçlü duruyorsun ama elinde varsa, cebinde varsa her yerde yerin vardır. Onu söyleyeyim. Güçlü duruyorsun. Belki de güçlü durmaya çalışıyorsun. Bazı konuları halletmeye çalışıyorsun. Ama güçleniyorsun. iki ve yedi rakamı var burada. Demek ki böyle ya iki hafta ya yedi gün ya yedi hafta öyle bir şeyler gözüküyor. Ve burada adının içinde A ve E harfi olan birisi e, bir özgürlükle ilgili bir gündem olacak. Belki mahkeme, belki adındadır, soyadındadır, yaşadığı şehirdedir. Yani böyle e, zamanını bekledim, evet oldu dediğim bir şey var. Ve bir tek taş var. Bir evlilikle ilgili bir gündem olacak. Yani evlilikle ilgili, evlenme teklifiyle ilgili. Yani tek taş bana bunları söyler. Sanki böyle ya ben bekarım, ne zaman evleneceğim? İşte tek taşı gördüğüm zaman karşına birisi çıkabilir. Bu süreç evliliğe gidebilir diyebilirim size. Ee, ya da uzun süredir bir birlikteliğim var ama ya ben bunun ne olduğunu anlayamıyorum dediğin noktada kadın erkek fark etmez. Belki çok seviyorsun, evliliği evet demeyen bir kadın var ya da bir erkek var. İşte bu tek taşı gördüğüm zaman evliliğe doğru gidilen bir adım ve yol. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim.
Çok konuşma, çok laf, çok fazla. Anladın mı? Bak, o kadar fazla ki yani bunları duyuyorsun, duymamazlıktan geliyorsun. Hatta birinin sırrına vakıf olmuşsun. Görüyorsun da belki. Söylesem mi söylemesem mi? Bence söyleme. Neden dersen, yapan her zaman vallahi aklanır, söyleyen o işin ortasında kalır. Bırak kimin ne hali varsa görsün. Herkes kendi yaptığını, kendine yakıştırdığını yapsın. Yani sen burada evet bazı lafları belki gördüğün bazı şeyler var ama burada e, dediğim gibi suç senin üstüne kalır. Bırak kimin ne hali varsa görsün, sıyrıl git. Çünkü çok laf dönecek, bir sır açığa çıkacak. Bunları duyacaksın. Öyle söyleyeyim. Evet, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, burada çok belirgin evimde evim, yuvamda yuvam diyen birisi var. Sanki böyle tekrar bir şeyleri toplayacak ya da böyle bir ev almak istiyor. Benim de bir evim olsun, ben onu istediğim gibi yapayım ya da e, işte yuvasından olmuştur, tekrar o yuvayı kurmaya çalışıyordur, yuvasını özlüyordur. Hani evim yuvam dediği nokta bu da olabilir arkadaşım. Büyük umutlarla yola çıkan birisi yarım kalmış. Yani böyle seni resmen yarım bırakmış ve yarı yolda kalmışsın. Ama senin hayatında güzel gelişmeler olacak. Yani burada o belki o yarım kalmışlığın tamamlanacak. Belki hiç tamamlanamaz abla, bir daha o dönüş olmaz ya da ben affetmem dediğin bir noktada demek ki sen orada bazı şeyleri çözeceksin, önüne yoluna bakacaksın. Çünkü burada kendini yarım kalmış ve yalnız kalmış hissediyorsun. O şekilde söyleyebilirim. Kalbin, yüreğin tertemiz. Ee, yani koşar adımlarla bir yere gideceksin, mutlu olarak da döneceksin. Bu gittiğin yerden demek ki mutlu olarak döneceksin o şekilde. Evet, şimdi hmm. iki kişi arasında bunlar e, aynı hanenin içinde büyük ihtimal eşlerdir. Yani ikisi sanki birbirine duvar, birbirine yabancı. Yani e, öyle bir oturmaları var ki sanki misafir gelmişler o eve gibi. Birbirlerine karşı duyguları mı bitmiş, ne olmuş bilmiyorum ama e, böyle yabancı gibi duruyor. Sürekli sizin böyle aklınızda olan bir soru işareti var. Yani aldatılıyor muyum? Niye böyle? Niye bana ilgi göstermiyor? Ya da ya ben ya ben eminim ama bu kadın yola gelmiyor ya da bu adam yola gelmiyor dediğiniz bir şey var. Sürekli çünkü iki yabancı gibi olmuşsunuz. Yani bunları halledebilmek tabii ki e, Bazen elinizde olmuyor, bazen inşallah olur. Çünkü problemlerin, kargaşaların biteceği bir zaman dilimine giriyorsun. Hakkında hayırlısı olsun. Ben dağ tepe aştım, nereye geldim diye düşünüyorsun sanki böyle. Her şeyi aştım, her zorluğu aştım, her şeyine katlandım. Ama şu anda istediğim gibi mutlu da olamıyorum. Ee, yani acaba ben gerçekten bu kadar mücadeleyi bunun için mi verdim dediğim bir şey var. Yani burada bir pişmanlık yaşıyor gibisin ama yaşama. Olması gerekmiş olmuş. Belki sevdin gittin. Ee, yani bazı şeyler olması gerektiği için oluyor. Belki evini sattın pişmansın. Belki arabanı sattın pişmansın. Belki e, böyle hak etmeyen birine iyilik yaptın pişmansın. O da olabilir. Ama e, orada kalırsan önüne yolunu ileriye bakamazsın. Önüne yoluna bakman gerekiyor. Yani sen bunlarda takılı kalırsan orada kalırsın, mutsuzluğunda devam eder. Demek ki olması gerekiyordu ve oldu. İnşallah yeni fırsatlarla, yeni şanslarla kaybettiklerini elde edebilirsin. Evet, şimdi kapalı bir kilit var arkadaşlar. Senin bir muradın varmış ama daha sanki kısmetin açılmamış gibi. Kilidi kapalı gördüğüm zaman o şekilde yorum yapabiliyorum. Demek ki senin bir muradının bir kısa süresi var. Ya da kapalı kilitli arkada birisi var. Anladın mı? Kısa bir zaman kalmış o şekilde. Ve burada gizli, sana gizli böyle düşmanlık yapan birilerinin yüzü böyle ay gibi ortaya çıkacak. Birbirlerini çıkaracaklar ortaya. Yani iş yerinde mi, hanende mi, akrabada mı, arkadaşın mı bilemem. Ama böyle e, hani böyle arkadan kuyu kazanlar vardır ya, bunlar birbirlerini ifşa edecekler. Yani böyle ay gibi ortaya çıkacaklar. Hiçbir şey gizli kalmaz. Bunlar her şeyleri ortaya dökülecek. Allah yardım etsin diyeyim, ne diyeyim. Yani arkadan böyle iş çeviren insanlar sonrasında <clears throat> karşılaştıkları zaman da gerçeklerle e, ne olduğunu anlarlar diyeyim. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi bir toparlama, maddiyatla ilgili bir toparlaman olacak inşallah. Ben başardım dediğim bir şey var. Terfi var, ilerleme var. Ben başardım diyeceksin ama böyle bir, bir şeye de yatırım yapmışsın. Ha iyileşecek, ha iyileşecek, ha açacağım, ha iyileşecek işte. Burada güçleneceksin. Çünkü burada yükselme var maddiyatta. İşinle ilgili de, paranla ilgili de böyle bir toparlama ve yükselme gözüküyor. Ve burada iki tane kalp, yani karşılıklı kalp olunca yalnızların böyle aşk kapısını çalacağı bir süreç var gibi. Yani yakın bir zamanda eğer ki yalnızsan yeni bir arkadaşlık, yeni bir sevgili olayı ve e, Hayatının da bir anlamı gibi olacak. Yani yüzün gülüyor, iki tane kalbin başındasın. Ya benim ilişkim var abla, işte bir türlü anlaşamıyoruz. Belki orada güzel bir anlaşma, güzel bir birleşme olacak. Hakkınızda hayırlısı, ne diyeyim. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.